Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar bugün sizinle beraber sıcak ve soğuk oynayacağız.
evet, işte bunları saklayıp oynayacağız. Evet, şu an elimizde dört, elimde beş tane araba var. Onları ebe olan saklayacak.
Saklayacak.
Sonra da sıcak mı soğuk diye bulacak.
Saklayacak kişi. Saklayacak kişi şimdi taş kağıt makasla yapacağız.
Evet, ilk önce kim yapıyor?
Getir elleri.
Kim yapıyor?
Hadi arkadaşlar.
Taş.
Arkadaşlar bir dakika.
Taş.
Size şöyle.
Hmm, böyle böyle.
Şöyle göstereyim. Gel buraya.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben <laughs>
Arkadaşlar ebemiz.
Ne böyle miydi?
Evet.
Olamaz. Ama ben nereye saklayacağımı net biliyorum.
Arkadaşlar şimdilik durduruyoruz. Kameraya arkadaşıma vereceğim. Arkadaşım da kuzenim hatta bu da. Bir dakika dur ya.
Yani.
Arkadaşlar ka- kamerayı kuzenime vereceğim. E, kuzenim de bir yere bırakacak. Yani bize verecek kamerayı. Biz de çekeceğiz yani bulurken.
Evet arkadaşlar, buradaki arabaları hemen saklayalım.
Haydi biz gidelim kendi odama.
Haydi biz gidelim. Arkadaşlarım şimdi bunların hepsini saklayıp hemen yapacağız. Ee, ilk arabayı şuralara, e, televizyonun oralara saklayacağım. Evet, hemen buraya sakladım. Bakın arkadaşlar, işte burası. Görmeyeceksiniz. Like atın, abone olmayı unutmayın. Her şeyi yapmanızı istiyoruz. Sıradaki arabamız ee, şu suluğa koysak. Ee, sizden like beklemek istiyorum. Nereye saklayacağımı diye bir sorun. Hadi sorun. Evet arkadaşlarım, şöyle saklayalım. Arkadaşlarım bakın bakın. Şimdi ben kapattım gibi. Arkadaşlarım bu açılacak mı ya? Bakın arkadaşlarım, şimdi şu turuncuya sakladım. Ya görmüyor olabilirsiniz ama e, yani şey yapmalıyız. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğerleri saklamaya geldik. Son üç tane araba kaldı. İşte bunu saklayacağız. Bu araba muhteşem değil mi? Yani saklayalım. Şimdi nereye saklayalım? Hmm. Yani yastıkların altına mı saklasak? Ah ah. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yere sakladık. <laughs> Çok güzel bir yere sakladık. Evet arkadaşlar, hemen şu arabamızı yapalım. Bunu da yastığın arkasına. Yok ya. Yastığın arkasına olmaz. Duyarlar beni, duydular. Duydular mı oldular arkasına saklayacağım. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Onu da yapacağız.
Evet arkadaşlar, neye saklayacağımı bulamıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Nereye kaçtı ya? Evet arkadaşlarım, sakladım. Şimdi onlar hadi çalmaya. Evet arkadaşlarım, hepimizinkiler bitti.
Vereceğim.
Evet.
Kamerayı alabilir miyim? Alın.
Buyurunuz.
Gel Buli.
Evet
Arkadaşlar şu an kimse bizi görmüyor olabilir. Geldik.
arkadaşlar.
Bulacağız. Buldun mu hiç? Sen de bize sıcak soğuk demeyi unutma.
Soğuk, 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 soğuk. Zeynep soğuk. Sıcak, sıcak, sımsıcak ya.
Arkadaşlar birini buldum, birini buldum, birini buldum.
Evet şu an sıcak sıcak.
Bakın. <laughs> E, buraya bırakacağız.
So sıcak, çok sıcak. Öyle yanıyorsunuz ki bu öyle bir yanıyor ki.
Burası. Yanıyor muyuz? Burada böyle, böyle.
Böyle böyle bir yanıyor. Böyle bir yanıyor. Öyle bir yanıyor ki cayır cayır yanıyor. Buğlem cayır cayır yanıyor. Buğlem cayır cayır yanıyor.
Buradan çevirden ama dayandım.
Buğlem cayır cayır yanıyor.
Arkadaşlar bir dakika bekleyelim.
Arkadaşlar ikisi de cayır cayır yanıyor.
Şurada mı?
Evet, cayır cayır yanıyorlar.
Ar-
Sanki alev gibi yanıyorsunuz.
Arkadaşlar burada yok.
Arkadaşlar. Ya Buğlem tam. Buğlem.
Buldum buldum.
Ha!
Aa, buldum.
Şükürler olsun buldunuz yani.
Arkadaşlar bunu da buldum.
Arkadaşlar gelin ben.
Sen nerelerde sakladın başka?
Ee, başka herhalde burada biri de öyle. Yok buradan ee, saklamadım. Birincisini hiç hatırlamıyorum.
Hadi bakalım.
Ha, üç tane bir yer var. Birisini zorlu bir yere sakladım.
Arkadaşlar burada yok. Sıcak soğuk demeyi de unuttun, aferin sana.
Soğuk. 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 Bu odanı saklamıştı Zeynep.
Buldum.
Sıcak. Evet doğru buldum. Evet son üç tane.
Arkadaşlar hepsini ben buluyorum ya.
Ama aslında Buğlem kör olmuş.
Üç tane.
Evet arkadaşlar üç tane bulduk.
<laughs>
Zeynep. So soğuk.
Ne?
Soğuk. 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 Soğuk.
Arkadaşlar.
Soğuk. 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 Soğuk.
Arkadaşlar beni şu an görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ışıkları yakamıyoruz. Gece olsa da akşama kadar burada mısınız?
Buldum. Evet buldum.
Ay buldum buldum. <laughs> Arkadaşlar.
Zeynep çok sıcak yerdesin.
Ar Ar arkadaşlar.
Zeynep sıcak yerdesin.
Oh! Hepsini bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini bulduk.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Sayıyoruz. Bir. Hayır.
Hepinize görüşmek üzere.
Unutmayın.